Haber turumuzda birkaç haber daha vardı, onları da konuşalım. Şimdi Seda Sayan her zaman böyle şık şık görmeye alıştığımız bir isim ki bence yine öyle ama aniden magazin muhabirlerini görünce bir panik yapıyor. Ya hep makyajlı, hep güzel, hep kendine bakıyor.
Evet ya, gerçekten öyle.
Nasıl oluyor böyle sabah böyle mi uyanıyor acaba, ben anlamıyorum.
Bence böyle uyanıyor.
Yani böyle onu nasıl düşünüyorum biliyor musun? Mesela sabah da böyle hani tüylü topuklu <laughs> ayakkabılar var ya, kesin onlar vardır.
Kesinlikle. Saten gecelik, anladın mı?
Tabii böyle önden bağlamış.
Evet, üzerine böyle bir sabahlık.
Yüzünde hafif böyle bir pembe allık, ayağında topuklu ayakkabı, önünde tüyler. Öyle Seda Sayan bana hep öyle geliyor.
Ya genç eş de zor.
Ama aynı zamanda hayat enerjisi bence.
Evet, İrem Derici'nin de 9 ay evvel yaptığı röportaj gibi ama yani genç eş bana çok zor geliyor yani. Çünkü yaş ilerledikçe tamam onun da yaşı ilerliyor ama arada bir yaş farkı var. Ve acaba işte benim yaşımla ilgili bir sıkıntı yaşar mı? O sorular Seda Sayan gibi bir kadının belki kafasında olmayabilir. Zaten her zaman hani bakımlı ama zor.
Ben Seda Sayan'ım diyordur haklı olarak. Yani mesela yaş farkları var. Hani kim kimle mutluysa olsun önemli değil ama mesela bu çiftte Seda Sayan ve Çağlar Öktem'de asla yaş farkı bence göze batmıyor.
Kesinlikle.
Sıfır.
Evet, mesela yorumlarda da çok böyle rahatsız edici.
Hiç batmıyor.
Pınar'a mesela çok sert eleştiriler geliyor.
Evet.
Belki de Pınar cevap verdiği için görüyoruz onları. Seda Sayan'da o eleştirileri hiç görmedik.
Bence yani eleştirilebilecek bir tarafları da yok, ondan da olabilir.
Bir de alıştırdı da belki de bizi.
Olabilir. O da doğru.
Evet.
Çünkü Pınar Altuğ'un hayatında Yağmur Atacan vardı. Hala Yağmur Atacan var.
Seda Sayan'ın hayatında hiç böyle yaşça büyük birisini gördük mü hatırlamıyorum ben.
Hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Yalan olmasın, hiç hatırlamıyorum. Şimdi mutlu zaten, önemli olan da o.
Önemli olan kafaların uyuşması ya.
Evet.
Vallahi hayat arkadaşı bulmak o kadar zor ki bütün ömrü geçireceğiniz.
Aynen.
Allah herkese hayırlı bir hayat arkadaşı nasip etsin.
Amin. Gerçekten.
Yaş falan hikaye.
Amin.
Görüntü hele en hikaye şey ki Kibariye'nin dediği gibi.
Kesinlikle. Allah doğru insanlarla <laughs> karşılaştırsın.
Birazdan geçeceğiz.
Peki aşk enerjisi demişken Hazal Subaşı ile Oğuzhan Koç sence aşk enerjisi yayıyorlar mı etrafa?
Ya bana hiç geçmiyor. Vallahi yanlış anlaşılma olmasın.
Yani neden böyle? Mesela ben de seninle benzer fikirdeyim. Sanki ya evet birbirlerini seviyorlardır tabii ki. Oğuzhan Koç'un bıyıklarını hiç görmek istemiyorum.
Ya evet.
O bıyıklı <coughs> gerçekten inanamadım.
Neden? Neden?
Gerçekten neden? Ki şarkıları çok güzel. Hani fiziken yakışıklı bir adam. Hani birçok dizide zaten hayran bıraktırıyor kendine. Ama neden o bıyık? Bir proje mi?
Neden?
Lütfen rica ediyorum. Hiç olmamış.
Proje olduğunu umut ediyorum.
Hiç olmamış. Hazal Subaşı beğeniyor demek ki yani kesmemiş. Bilmiyorum.
Yani Hazal Subaşı da çok enteresan. Mesela çok iyi bir oyuncu ama fizik olarak mesela bana yani çok farklı bir özelliği gelmiyor. Özelliği varmış gibi gelmiyor. Ya yanlış anlaşılma olmasın, şey yapmıyorum hani karşılaştırma ama mesela bir Serenay Sarıkaya'nın anladın mı?
Olağan diyorsun.
Bir aurası var. Hazal'da mesela oyunculuk yeteneği çok güzel olabilir ama hani geçti mi yanımdan Farklı bir güzellik diye bakmam mesela. Güzel bir kız ama farklı değil.
Yani hani baktığında senin söylediğini çok net anladım yanlış anlaşılmaması için. Ekrandaki dizi oyunculuğundaki enerjisiyle normal hayattaki enerjisi birbirinden farklı gibi diyorsun herhalde. Öyle mi anlamalıyım?
Yani tam anlatamadım kendimi. <laughs> Kabul ediyorum.
Boş ver, tamam, boş ver.
Yani bir aurası yok anlamında söylüyorum.
Havası.
Herkesin bir aurası olmak zorunda da değil yani. Herkes bir Serenay Sarıkaya değil tabii ki ama ne bileyim Hande Erçel'e böyle ekranda bu baka kalıyorsun. Veya Serenay Sarıkaya veya ne bileyim başka Demet Özdemir keza. Ama işte Hazal'a böyle çok böyle bakmıyorum ya.
O enerjiyle bakmıyorum diyorsun.
Belki Hazal da bana bakmıyor bu arada. Aynı fikirde de olabiliriz.
Yani herkesin kendi fikri diyecek bir şey yok.
Evet ama...
Bu arada Oğuzhan Koç demiş ki, <coughs> çok pardon, belki bir dönem dizisi gelir diye bıyıklarımı kesmiyorum demiş.
Ha. Allah Allah.
Dönem dizisi. Oğuzhan Koç dönem dizisi.
Yani proje gelir diye bıyık bırakıp proje gelir diye bıyık kesmiyor. O da enteresan.
Ha, değişik bir yorum. En azından bize vermiş olan.
Evrene enerji yolluyor aslında.
Tabii. Kendi beğeniyor demek ki bırakmış. Ben erkeklerde bıyığı çok sevmiyorum diye ben yakıştırmamış olabilirim. Yakıştıran varsa lütfen yazsın hesaplarımıza.
Evet, ben de bıyık sevmiyorum.
Ben de hiç. Soner Sarıkabadayı'yı hatırlasana. Ay o gözlüklerle çok fena.
Ay bir de bıyık.
Mesela kesti mi acaba o bıyığını? <laughs>
Şey vardı, hatırlar mısınız? Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Ben ne dersem o olur.
Onda da böyle bir bıyık vardı.
Evet. Aynen. Dilan, hep isimlerini karıştırıyorum biliyor musun? Dilan Çiçek Deniz.
Evet.
Dilan Çıtak'la karıştırıyorum çoğu zaman, kusura bakmasın lütfen. Beğeniyor musun? Farklı bir havası var.
Beğeniyorum. Farklı bir havası var.
Çok. Yani bak mesela Dilan kendine baktıranlardan.
Evet, enteresan bir onun da aurası var. Yani bir de çok güzel marka işbirlikleri de var. Ben arada yakından bakıyorum. O da şıp sevdi ünlülerimizden. Aradığı tam aşkı <laughs> bulamayanlardan ama buldu sanki şimdi.
Şıp sevdi.
Ben hep Dilan'ın her ilişkisinde evlenecek gözüyle bakıyorum biliyor musun?
Vallahi bayağı aynı anda sustuk.
Çünkü öyle güzel yansıtıyor ki hani diyorum ki aa, kesin evlenecekler, büyük aşk yaşıyorlar.
He.
Pat bitiyor.
Bu kez de mesela fotoğrafları çok havalı, birbirlerine söyledikleri çok böyle yüksek yüksek. Sen benim hayatımın şöylesisin, böylesisin.
Evet.
Yer gök aşklarıyla pırıl pırıl parlıyor. Ama dediğin gibi çok uzun süreli ne kadar ilişkisi oluyor tartışılır baktığında. Ama şu fotoğrafa baksana bir Ece. Bir şu, ay az önceki o beyaz kıyafetli istiyorum. Orada dünya starı gibi duruyordu ikisi de.
Bakayım.
Yani tabii ki bizim starlarımız dünya starlarından neyi eksik, daha fazlaları var. Eksikleri bile yok ama baktığında çok güzel fotoğraflar veren, çok güzel hani modellik de yapan bir isim.
Bir de Los Angeles'ta oyunculuk eğitimi falan da aldı.
Sadece oyuncu değil.
Yani o yüzden yurt dışında da bizi temsil edebilecek bir isim.
Evet. Evet.
Bir de tiyatro oyununda da oynuyor Dilan.
Baksana şu kareye baksana, çok havalı değil mi?
Onda da çok başarılı.
Çok beğendim ben.
Evet. Sanki dünya starı değil mi?
Evet, aynen öyle görünüyorlar. Mutlulukları daim olsun. Biz de böyle herkese nazar değdirmeden devam edersek iyi olacak.
Bu arada Hazal'la Oğuzhan'ı da Berfu tanıştırmış. Berfu'ya bak sen.
Aa, çok çatanlık yapmış.
Eski sevgilisinden ayrılır ayrılmaz Atakan Başsavcı'yla berabermiş. Aras'ın akrabası kuzeniymiş o çocuk da. Ve Berfu'ya da söz hakkı doğdu. Berfu'cum doğru mu?
Tanıştırmıştır tabii.
Soralım.
Sonuçta üç adamdan biri kocası baktığında onlar sürekli görüşen bir ekip.
Tabii. Mutlu olsun istemiştir tabii ki.
Tabii. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Görücü usulünün, günümüzdeki görücü usulünün çok mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Kim dedi bunu biliyor musun?
Çok mantıklı.
Selin Karacehennem.
Ha işte bak aynı kafadaymışız.
Evet.
Turşu yiyince ben de öder <laughs> yapıyorum.
<laughs> Ya.
Ama neden? Şöyle düşün. Neden mantıklı? Şimdi biriyle gideceksin, tanışacaksın, huylarını analiz etmeye çalışacaksın, sana uygun olacak mı bakacaksın, birkaç kez yemeğe çıkmak zorundasın, araştırmak zorundasın, stalklamak zorundasın, bir sürü yapman gereken şey var. Ama güvendiğin bir arkadaşın dese ki Ece bak şu Ahmet iyi bir çocuk, ortak yönleriniz var, ya bir yemeğe çıkın. Allah Allah.
Hadise'nin dizisini de izlemedin mi?
İzlemedim, yok.
Hadise'nin dizisinde Seda Bakan'la birlikte birbirlerine arkadaşlarını ayarlıyorlar.
Tamam, evet.
Hepsi yemeğe çıkıyor. Hepsi birbirinden beter çıkıyor.
Ama işte denk gelmemiş. Benim böyle tanıştırıp çok mutlu olan arkadaşlarım var.
Gelmemiş. Oo.
Darısı başına.
Ya.
<laughs> Ya yok, görücü usulü dediğim hani
Ben Berfu'yla gezeceğim artık.
hiç birbirini tanımamazlıktan bahsetmiyorum.
<laughs>
Tabii ki böyle hiç tanımadan otur yemek ye değil. Sevdiğin bir aile dostun, bir arkadaşın, bir büyüğün, yani seni tanıyan biri diğer kişiyi de tanıyıp eğer özelliklerinizin uyacağını düşünüyorsa bu da modernleşmiş görücü usulü.
Aslında bir araştırma yapılsa ne çıkar? Yani görücü <coughs> usulüyle evli kalanlar daha mı uzun ömürlü evli kalıyor? Normal aşk evliliği yapanlar daha uzun ömürlü.
Aşk evliliği sence uzun sürüyor mu?
Bana o kadar <laughs> deneyimli, o kadar başarılı bu konuda bir insana sordun ki geç.
Tamam, boş ver. Boş ver ama bunlar uzun mevzular.
Kelin ilacı olsa kendine. <laughs>